Enkaz sıfır dört on yedi eğitici bir deprem romanı. altı Şubat depremini biz bizzat yaşadık. Acıların her türlüsüne de şahit olduk zaten. İyiliklerimize kadar da hissettik bu acıları. Bir öğretmen olarak bunun tarihe mal olması gerektiğini düşündüm ve bunu kayda aldım. Aslında çevrede yaşadıklarımızı bir senaryo çerçevesinde ama yüzde doksan toplumsal gerçeklik çevresinde biz bunu roman şeklinde hazırladım. Ee, aslında bu romanın e, asıl amacı depremi yaşamamış insanların okuması gereken bir roman. Sebebi şu, çünkü biz depremi yaşamadan önce başımıza ne geleceğini bilmiyorduk. Ama İstanbul'daki bir insan bunu okuduğu zaman başına gelebilecek şeyleri öngörmüş olacak. Onun için hem depremden ders almayı konu ediniyor, hem de deprem yaşamayanların başına gelebilecek felaketi öngörmelerini sağlıyor. Bu da icabında zamanda tedbir almalarını sağlayacaktır. Yani eğitici bir deprem romanı.
Peki e, kitabınız ne zaman çıktı? Şu anda ilgi nasıl?
İlgi çok iyi. Başta özellikle gençlerin ilgi duyması beni sevindiriyor. Çünkü okumayan bir toplumuz. Ama gençlerin ilgilenmesi, bu geleceğin ilgilenmesi anlamına geliyor. Güzel bir şey. En azından konumuz kitap. Yani seçim öncesi ama biz kitapla seçimi gölgede bıraktık, onu söyleyelim.
O zaman e, seçime rağmen, seçime olan ilgiye rağmen kitaba ilgi yoğun diyor.
Evet, kesinlikle memnunum. Çok teşekkür ederim katılanlara. Siz değerli basın mensuplarına, öğrenci arkadaşlara, gençlere, herkese çok teşekkür ediyorum.
Kitap nereden temin edilebilir?
Kitap e, pazartesi itibariyle internet sitelerinde satılabilecek zaten. Ama daha yeni çıktı. E, dün Adıyaman'a geldi. Burada imza günü yapıyoruz. Çünkü enkazın en çok hak ettiği yer Adıyaman. Adıyaman'ın büyük bir enkaz olduğunu hepimiz şahidi zaten. E, hatta bunu bir otelin enkazında düzenlemek istedim imza gününü. E, etrafı çevrildiği için yapamadık. Sağ olsunlar burayı bize açtılar. Çok teşekkür ederim. Enkazı mutlaka okumalıyız. Özellikle depremi bekleyen insanların okuması gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.